I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now. Got me talking about my life. I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now. I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now, and I need you in my life. I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now. I don't usually do this, I don't usually do this unless I'm drunk. I don't usually do this, I don't usually do this unless I'm high. I don't usually do this, I don't usually do this unless I'm drunk. I don't usually do this, I don't usually do this. Yeah, I'm both. Yeah, I'm both. I don't usually do this. Yeah, I'm both.
Bardak
Yeah, I'm both. I don't usually do this. Yeah, I'm both.
Get back to the old school. Let's take it to Union Square. Take it back to the LQ. And wave your hands like you just don't care. Let's take it back, back, back. Let's take it back, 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 back. Let's take it back, back, back. Let's take it back.
Everybody okay out there?
var.
I want to see your hands over your head.
Hepsi geriye doğru.
Get out your seat and jump around. I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around. I came to get down, I came to get down, I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around.
Arka bacakları,
Throw your hands up, get up, stand up. Throw your hands up, throw your hands up, throw your hands up, throw your hands up, throw your hands up. So get out your seat and jump around. Jump, jump, jump up, jump,
Jump up, jump, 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 jump up, jump, jump, get down, jump, jump, jump up, jump, jump, jump up, jump, jump, jump around, jump around,
Ver nefes.
jump, jump up, jump, jump, jump up, jump, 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 jump up, jump, jump, get down, jump, jump up, jump, jump, jump up, jump, jump, jump around, jump around, round, round.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8,
Blow this club, night, night, deep.
4, 3, 4, 4, 5, 3, 4, 5.
1, 2, 3, let's go!
Bacaklar omuz hizasında. Tekrar bileklerimizi bilek bacak çalıştı. Kalçayı hissettim. Kalk. Yan çevirme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kal orada. Bacaklar sağ sol. 6, 7, 9, 10. Kalkıyoruz. Nefes alalım.
Nefes verelim. Şimdi esneme yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rahatlayalım.
Alright, stop. Collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly.
Evet.
Will it ever stop? Yo, I don't know.
Ayaklarımızı esnetiyoruz.
Turn off the lights, huh, and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal.
Getirebildiğimiz yere kadar.
Light up a stage and wax a chump like a candle.
Nefes
Dance. Rush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom.
yavaş elini
Deadly. When I play a total melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it. You better gain weight. You better hit the bullseye. The kid don't play. And if there was a problem, yo, I'll solve it.
Başlayalım.
Check out the hook while my DJ revolves it.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4,
Let's
6, yana doğru. Planlarımızı esnetiyoruz. Başlangıç noktası diğer taraf.
Let's kick it.
Evet. İleriye doğru
Tired of being what you want me to be.
bir daire çizelim.
Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes.
Vermeye Ben de açtım şekilde.
Every step that I take is another mistake to you.
Evet. Kollar yukarıda.
And every second I waste is more than I can take.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware.
Yukarıda. 4.
I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.
Sesi ayarlayacağım. Telefon çaldı.
Yavaşlamamız başladı. Küçük dairelerden başlayın. Büyük daireler çizelim.
Ben
Doğru. 4, 3, 4. Sonrasında yani bak, 5, 7, 9, 10. Öne doğru dairelerden başlıyoruz. Daha büyük daireler çizmeye başlıyoruz. 6, 7, 8, 6, 1, 2, omuzlarımızı
Trap shit that I own. All like yeah.
doğru daire çiziyoruz. Kürek kemiklerimizi hissediyoruz.
Trap shit that I own.
Öne doğru.
Blow it up like a cone. Don't let me get in my zone. I'm feeling like Al Capone. Like yo, don't kill 'em all like yo. Don't kill 'em all like yo. Don't kill 'em all like yo. Kill, kill, kill 'em.
4, 5, 4, 5,
I pick up my phone, what do I see? See, side from the club just Snapchatted me. I see her in the mirror while she throw that ass back. Now send another one. And Snapchat that booty clap. I pick up my phone, what do I see? See, side from the club just Snapchatted me. I see her in the mirror while she throw that ass back. Now send another one. And Snapchat that booty clap, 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 Booty clap, booty clap, booty clap, booty clap, booty clap.
Bugün de sporumuzu yaptık. Kendimi daha enerjik ve zinde hissediyorum. Şükürler olsun. Bugün de sağlıklı bir şekilde güne uyandığımız için Rabbimize, Allah'tan hastalarımıza deva, şifa dileyelim. Vakalar oldukça artmış. Böyle bir durumda sağlıklı bir şekilde evde ürünlerimizle beslendiğimiz için şükürler olsun diyoruz. Ve kendimizi alkışlayıp tebrik ediyoruz kendimize bu özeni gösterdiğimiz için.
Ayağınıza sağlık.
Diyoruz. Kendimizi seviyoruz. Kendimi seviyorum.
Aynen öyle.
Önce kendimi seviyorum. Önce kendimi seviyorum. Sonra bütün herkesi seviyorum. İyi olan herkesi, güzel olan herkesi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz Saadetciğim.
Teşekkür ederim.
Bu arada Hülya ablam, Menekşe Hanım da katıldılar.
Ayaklarına sağlık.
Hoş geldiniz. Valla eğer uygunsa nefes egzersizimizi de Narin Hanım'la birlikte yapalım.
Tamam. Merhabalar herkese. Günaydınlar. Güzel güneşli bir günden şöyle hatta bakın yüzüme vuruyor. <laughs> Nasılsınız öncelikle?
Günaydın, merhabalar.
Çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
İyiyiz, teşekkür ederim.
Hamdolsun.
Çok sağ olun. Peki hemen başlayalım o zaman. Derince nefeslerimizi alalım şöyle güzelce, çok güzel hani oksijeni bol bir ortamdaymışız gibi yeşilliklerin içerisinde mis gibi. Kendimizi hayal edelim tabii ki öyle. Başlayalım. Sağ baş parmağımızı sağ burun deliğimizle kapatalım. Nefes almaya başlıyoruz derince. 4 nefeste nefes alıyoruz. 2, 3, 4, 5. Kapatıyoruz sol burun deliğimizi. Sağ taraftan veriyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Derince nefes alıyoruz. Sağ taraftan 2, 3, 4. Kapatıyoruz sağ burun deliğimizi. Sol taraftan veriyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Alıyoruz derince nefesimizi. 2, 3, 4. Kapatıyoruz sol burun deliğimizi. Diğer taraftan veriyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Alıyoruz derince tekrardan. 2, 3, 4. Kapatıyoruz sağ burun deliğini. Soldan veriyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Derince alıyoruz buradan nefesimizi.
3, 4. Kapatıyoruz sol burun deliğini, sağdan veriyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Alıyoruz derince. 2, 3, 4. Bırakıyoruz elimizi. Yavaşça nefesimizi veriyoruz. Tekrar bir derince nefes alıyoruz. Yavaşça dingin dingin, sakin sakin nefesi vererek egzersizimizi bitiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok iyi hissettiriyor. Özellikle egzersiz sonrasında gerçekten kendimi bu nefes tekniğiyle çok iyi hissediyorum. Teşekkür ediyoruz hayatımıza dahil ettiğin için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Dahil ettiğin için Narin.
Gerçekten ben de teşekkür ederim. Çok güzel. Tabii ki hani böyle bu oluşumun parçası olmak da ayrıca beni mutlu ediyor. Defalarca söylüyorum tabii ki ama ya her yaptığımda ben de çok mutlu oluyorum gerçekten. Hatta unuttuğum ya da hani yapmadığım zamanlarda da beni, aa bak burada yapıyoruz, hani yapmamız lazım, hani söylüyorum ya ihtiyacımız olduğunda mutlaka yapalım diye. Hani onu da tekrardan bana hatırlatmış oluyor. Gerçekten ben de mutluyum yani bunu yapıyor olmaktan.
Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Hülya ablacığım hoş geldin. Sen de yayınımıza. Bugün böyle bir video seçtim. Hayatımızda, yaşamımızda olmazsa olmaz böyle şeylerden Profesör Doktor Hebert günümüzde de beslenme obezite kürsü başkanlığı yapıyor. Şirketimizin de çok önemli isimlerinden birisi. Onun videosunu hemen ekrana verip hep birlikte bir dinleyelim. Neden bu kadar önemli? Hemen ekranımı ayarlayıp veriyorum. Hep birlikte de yayınımız sonlanmadan onu da dinleyelim, önerilerini almış olalım.
Protein nedir? Protein gıdalarımızdaki ana besin öğelerindendir. Vücuda enerji sağlar ve kas, kemik ve organların yapımına yardımcı olur. Öğünlerinizde kırmızı et yerine daha çok tavuk, yağsız et ve balık tüketiyor ve bitkisel protein alıyor musunuz? Ben David Heaver, Herbalife Beslenme Enstitüsü ve Beslenme Danışma Kurulu Başkanı. Bugünlerde nereye baksak birilerinin proteinin gücünü öven yeni bir beslenme programı önerdiğini görüyoruz. Ancak ister kilonu yönetmeyi, ister sadece besleyici bir beslenme programı uygulamayı hedefleyin, proteinin önemi fiziksel görünüme yaptığı katkının çok ötesindedir. Kas kütlenizi arttırmak veya korumak istediğinizde gerekli amino asitlerin kaslarınızdan değil, günlük beslenmeniz aracılığıyla sağlandığından emin olmak için ihtiyacınız doğrultusunda protein almanız gerekir. Protein vücuttaki her hücrenin önemli bir bileşenidir. Diyetinizde doğru miktarda protein olması birçok açıdan önemlidir. Bunlardan biri normal kemiklerin korunmasına, diğeri ise direnç antrenmanı ile birlikte tüketildiğinde kas kütlesinin artışına katkıda bulunmasıdır.
Protein kaslar ve organların yapı taşıdır. Egzersizde sarf edilen efor vücuttaki kas dokusunun yıpranmasına neden olur. Bu yüzden egzersiz sırasında yıkılan kas dokusunun yerine konması için proteine ihtiyaç duyarız. Ağırlık kaldırmak gibi direnç idmanları ile aerobik gibi dayanıklılık egzersizleri vücudun ihtiyaç duyduğu miktarda protein almasını gerektirir. Modern beslenme programları genellikle et ve süt ürünleri gibi hayvansal proteinler yönünden zengindir. Ancak bu gıdalar doymuş yağlar yönünden de zengin olduğundan bunların azaltılmasını ve balık ve yağsız etlerin tüketiminin arttırılmasını öneriyoruz. Birçok iyi protein kaynağı olduğunu bilmek sizi rahatlatacaktır. Yumurta beyazı, az yağlı süt ürünleriyle bezelye ve fasulye gibi baklagillerden elde edilen birçok bitkisel protein, günlük protein ihtiyacı için güvenebileceğiniz iyi birer besin kaynağıdır. Proteinleri bitkisel kaynaklardan almak size lif, fitobesinler ve çeşitli vitamin ve mineraller gibi besin öğelerinin de alımını sağlayabilir. Bitkisel proteinler, sağlıklı ve dengeli beslenme programının önemli bir bileşenidir. Protein ihtiyacınızın yarısını veya fazlasını bitkisel kaynaklardan giderirseniz, fazla miktarda doymamış yağ almadan günlük protein ihtiyacınızı karşılarsınız. Önemli bir protein kaynağı olan bezelyede doymamış yağ oranı düşüktür ve kolesterol içermez. Daha fazla bitkisel protein istiyorsanız bezelyeyi denemelisiniz. Unutmayın, hayvansal protein aldığınızda yağlı balıklardan ve yağsız beyaz etlerden şaşmayın. Kırmızı et, kümes hayvanı ve yağ oranı yüksek süt ürünleri tüketimini azaltmaya çalışın. Protein ihtiyacınız yaş, cinsiyet ve yaşam tarzına bağlı olarak değişir. Örneğin düzenli egzersiz yapıyorsanız vücudunuz daha fazla proteine ihtiyaç duyar. Yaş, cinsiyet ve yaşam tarzına bağlı olarak günlük kalori ihtiyacının %30'una kadarı proteinlerden karşılanmalıdır. Bugün gelinen noktada bilimsel gelişmeler protein ihtiyacının karşılanmasını kolaylaştırmıştır. Herbalife Formül 1 besleyici shake karışımlarımız yüksek kaliteli bir bitkisel protein olan bezelye deposudur. Formül 1 besleyici shake karışımı günlük besin alımına bitkisel proteinleri dahil etmek için mükemmel bir seçimdir. İsterseniz Herbalife protein barlarla da protein alabilirsiniz. Bu durumda porsiyon başına 10 gram protein almış olursunuz. Eğer tuzlu bir lezzet arıyorsanız bir porsiyonu 104 kalori olan ve 7 gram protein içeren besleyici domates çorbamızı denemenizi öneririz.
Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde anlatmış. Sabahleyin dinledim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Günümüzde proteinin önemi çok gerçekten önemli. Bütün yapı taşları vücudumuzun aslında. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Saadet Hanım,
Yazdım ama çok evet.
buyurun. Okumadım.
Yüzde kaç kadarı proteinden karşılanıyor dedi. Orayı duyamadım ben.
Vücudumuzun protein oranının %30'unu bitkisel proteinden karşılayalım dedi.
Vücudumuzun ihtiyaç.
%30 kadarını proteinden.
Ha, %30 tamam.
Evet, evet. Çünkü Biliyorsunuz Formül 1 shake'lerimizin içerisinde de özellikle Türkiye özel bir önceki dönemde ilk başladığımız yıllarda soya proteinden elde ediliyordu shake'lerin proteini.
Teşekkür ederim.
Türkiye'de yasalar gereği soyayı kabul etmediği için Türkiye özel bezelye proteinden elde edilen Formül 1 shake'ler ürettiler Türkiye özel firmamız. Bu da çok şanslıyız. En pahalı, en değerli protein de bezelye protein olarak oluyor. Bizim Türkiye'deki bütün shake'lerimizin içerisinde özelliği altyapısı bezelye proteini. O şekilde de zaten günlük beslenmemizde iki öğün Formül 1 shake'i bulundurduğumuz zaman bir porsiyonunda mesela yeni gelen ahudududa 20 gram protein var ama diğer shake'lerimizde 18 miligram protein var. Protein açısından aslında bakıldığı zaman yani shake'imizi bir akıllı telefon olarak düşünecek olursak arkadaşlar, nasıl bir telefonumuz ve internetimiz varsa hayatımızda gerekli olan her şeyi orada tamamlamış oluyoruz onun üzerine. Shake'ler de öyle, bilim adamları bizim ihtiyacımız olan, günlük aslında ihtiyacımız olan bütün temel besinleri shake'in içerisine koymuş, hazırlamış. Sadece karıştırıp sütle birlikte hazırlanıldığı zaman bir porsiyonu tam olarak tam anlamıyla porsiyon haline gelmiş oluyor. Ama bazen böyle sütteki laktozu vücudumuz işleyemiyor olabilir ya da süt içmeye, tüketmeye alışkın olmayan danışanlarımız olabiliyor. Bazen sindirim sistemi problemi, kabızlık problemi yaşayabiliyorlar. Onlara da direkt suyla hazırlamalarını istiyoruz. Bu sefer porsiyon tam olabilmesi için suyla hazırlanıyorsa boş suyla, biliyorsunuz 2 kaşık yerine 3 kaşık koyup tükettiğimiz zaman bir öğün yerine, vücudumuzun ihtiyacı olan öğün yerine geçmiş olur. Aksi takdirde tam anlamıyla bizi doyurmamış olacaktır. Bu bilgiyi de aktardık. Bu şekilde bugün doktorumuzdan dinlemiş olduk. Var mı arkadaşlar eklemek istediğiniz ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey?
Ben gireyim araya. Yani bu söylediğine karşılık eklemek istediğim bir şey yok sponsorum. Teşekkür ederiz bilgiler için. Ama bu arada içtiğim shake'i söylemeden edemeyeceğim. Fındıklı shake bu. İçerisine ceviz kattım. Biraz da Coco Pops'lar oluyor ya, Melodi çok seviyor diye alıyorum. Ondan kattım. İnanılmaz lezzetli oldu. Bu Herbalife'ın verdiği el blender'ıyla çırptım. Özleşti. Harika oldu. Bu arada yarın haftanın son günü. Bu haftayı birlikte geçirdik. Benim moderatörlüğümde geçirdiniz. Yarın haftanın son günü olarak bir tarifimiz yok ama şey yapmayı istiyorum. Yüz yogası yaptırmak istiyorum sizlere. Programa katılırken, yayına katılırken cildimizi temizleyelim. Ama nemlendirici sürmeyelim. Nemlendiricimizi alıp gelelim. Hep birlikte yüz yogası yapalım. Yüzümüzü çalıştıralım, yüz kaslarımızı. Spordan ve nefes egzersizinden sonra cilt yogası yapalım. Böyle cildimiz Şey diyenlere inat, çökmüşsün, yaşlanmışsın, ne olmuşsun diyenlere inat Gülşen ablacığım. Yüzümüzü de bir böyle esnetelim. Daha genç, fresh görünelim. Daha da çatlasınlar, patlasınlar. <laughs> O zaman ne diyelim?
Valla
Para bizde, şöhret bizde, güzellik bizde.
Aynen.
O şarkıyı açıp bugünümüzü sonlandıralım dans edip oynayıp, ekleyecek bir şeyiniz yoksa.
çok güzel bir fikir bu arada Saadetciğim, çok güzel bir fikir. İnanılmaz çok beğendim şu anda. Yine benim arada bir dahil ettiğim bir şeydi. Valla düzenli olacak olması çok da hoşuma gitti yani gerçekten.
Haftada bir iki kez yaparız. Çünkü biz bayanlar önem veriyoruz cildimize, görünüşümüze, yüzümüze. Yüzde tek başına bir şey yapmadan normale dönme, evet cilt bakımı yapıyoruz falan iyi hissettiriyor ama cilt egzersizi, yüz egzersizi yapmak da çok önemli düzenli bir şekilde. Onu da dahil ederiz artık akışımıza.
Tamam, harika o zaman. Yarın harika bir yüz egzersizi. Bayanlar için önemli olduğu kadar biz erkekler için de çok önemli. Biz de iyi görünmeyi istiyoruz. Kesinlikle ben de sizinle birlikte eşlik edeceğim kesinlikle. Peki herkesin emeğine sağlık. O zaman bir müzik açıyoruz, sonlandıralım.
Okey, güzel o zaman. Yarın cilt bakımımızı yapıp cildimizi temizliyoruz. Nemlendiricimizi elimize alıp geliyoruz. Tamam, unutmayalım.
Tamam.
Ballı kaymağım, sen bir harikasın.
Tamam.
Kırmızı halı sersem. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyiz çok çok. Havamız çok, para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var, söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var, haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ezeriz çok. Para bizde.
Evet değerli ailem, bugünü de sonlandırdık. Biliyorsunuz bugün maratonların son günü. Bugün tartılar akşam 6'ya kadar bütün kolejlerimiz hazırlanacak. Cumartesi günü muhteşem bir gala gecesi olacak ve canlı müzik olacak orada. Konser eşliğinde yapacağız. Genç bir ses sanatçısı arkadaşımızı davet ettik. Mutlaka misafirlerimizi, ailemizin orada olduğundan emin olalım. Cumartesi akşam coşkulu bir şekilde takdir gecesi yapacağız. Bir sonraki maratonu da altyapımızı oluşturmuş olacağız. Yarın sabah yüz yogasıyla birlikte görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olacağımız mutlu bir gün olsun. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.